sekizinci sınıflar birinci dönem birinci yazılıya hazırlık çalışmamız başlıyor. Yargı Ders Arkadaşım yazılıya hazırlık kitabından ilk yazılı hazırlık sorularımızı birlikte çözmeye hazırsanız hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk sorumuz, bakın ilk sorumuz aşağıda verilen sayıları asal çarpanlarına ayırarak istenilen bilgileri bulunuz demiş. Şimdi üç yüz altmış sayısının asal çarpanlarını bulacağız önce arkadaşlar. Şöyle hop üç yüz altmışı yazdık. Kaça bölünüyor? ikiye bölünüyor yüz seksen. ikiye böldük doksan, ikiye böldük kırk beş, üçe böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. Kaç tane ikiden var? üç tane ikiden var. Demek ki arkadaşlar asal çarpan sayısı kaç tane var arkadaşlar? üç tane ikiden var. Bir tane üçten var. Bir tane de beşten var. Yani iki, üç, beş asal çarpanları üç tanedir arkadaşlar. Sakın ola üç, beş, altı tane demeyin. Yani hocam üç tane iki var asal çarpanları. Arkadaşlar aynaya baktığınızda, kendinizi aynada gördüğünüzde bu odada iki tane benden var diyor musunuz? Aynı mantık. Asal çarpanları iki, üç, beş oluyor. Üslü biçimde yazılışı da bakın üç tane ikiden, iki tane üçten, bir tane de beşten var arkadaşlar. iki üssü üç çarpı üç üssü iki çarpı beş üssü bir de üslü biçimde yazılışı olmuş oldu. Sevgili öğrenciler, yedi yüz sayısının asal çarpanlarını bulalım. yedi yüz arkadaşlar, bir terslik yapayım mı? beşe bölünüyor ya. Hemen beşe böldüm yüz kırk. Bir daha beşe bölünüyor ya yirmi sekiz. Bak rahat ettim. Şimdi ikiye böldüm. Hocam niye beşe böldün ona bölmedin? Asal sayılara bölerek asal çarpanlarını ayırırsın da onun için güzel evladım. Evet arkadaşlar iki tane beş, iki tane iki, bir tane de yedi var. Asal çarpanları iki, beş, yedi. Asal çarpan sayısı üç tane. Üslü biçimde yazılışı iki tane iki, iki tane beş, bir tane yedi. Bu kadar basit. Okey mi? Geçiyoruz. Hadi gelin. Aşağıda verilen sayıların EBOB ve EKOK'unu bulunuz demiş. yüz yirmi sekiz ve kırk sekiz, yüz yirmi ve kırk sekiz. Arkadaşlar EBOB bulunurken böyle sorularda biraz e, küçük sayının mantığına bakın. Mesela kırk sekiz, kırk sekiz olmaz. yirmi dört. Aa, acaba yüz yirmi ile yirmi dört yirmi dörde bölünür mü? Bakın yirmi dörde böldüm iki, yirmi dörde böldüm beş. A ikisi de yirmi dörde bölündüğü için bölünen sayıyı bulduk. Böyle yaparsan öğretmen de yazılıda sana büyük ihtimal puan vermez. Çünkü bu anlattığım taktiği sevmeyebilir. Biz uzun yolla yapalım arkadaşlar. Gelin. Asal çarpanlara bölerek başlıyoruz. İkisi bölünüyorsa buraya bir yıldız at. İkisi bölünüyorsa buraya bir yıldız at. İkisi bölünüyorsa buraya bir yıldız at. İkisi bölünmüyorsa buraya yıldız atma. Nasıl mantık? Güzel değil mi? Şimdi üçe böldük. bir, beş. beşe böldük. bir. Yıldız atmam gereken bu vardı değil mi? Şuradaki üçte ikisini bölen sayı. Arkadaşlar ikisini aynı anda bölen sayıların çarpımı EBOB oluyor. üç tane iki, bir tane üç. üç tane iki sekiz yapar. Bir tane de üç ile çarpınca yirmi dört yapar. EKOK hangisi oluyor? EKOK da bunların hepsinin çarpımı oluyor. beş, on beş, otuz, altmış, yüz yirmi. Kaç oldu? Bir dakika bakalım. Ee, iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere üç kırk sekiz, kırk sekiz kere beş iki yüz kırk.
Ekok katları olduğu için daha büyük çıkıyor sayılardan. Zaten ekok en küçük büyük sayıya eşit olur. Ne dediğimi anlarsan, bak bu söylediğim cümleyi anlıyorsan sen zaten EBOB ekok konusunu bitirmişsin. Bak ekok en küçük hali, ekokun en küçük değeri yani müm, en küçük mümkünse iki sayıdan büyük olanla eşit oluyor ekok. Yani o da sayılar birbirinin katı olacak. Neyse biz gelelim EBOB'u ekok'u bulduk. yüz yirmi ile iki yüzün EBOB ve ekok'unu bulmaya. ikiye böldüm yirmi, ikiye böldüm altmış yıldızlı. ikiye böldüm on, ikiye böldüm otuz yıldızlı. Arkadaşlar bunu da ikiye böldüm beş, on beş yıldızlı. beşe böldüm bir, üç. Buradaki üç yıldızsız arkadaşlar. Ama buradaki beş yıldızlı. Hepsini çarptım dört, sekiz, kırk. EBOB'ları kırkmış. Yıldızlı olanlar. Yıldızsız olanları da çarp, yani yıldızlı yıldızsız hepsini çarpınca iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere beş kırk, kırk kere üç de yüz yirmi. EBOB ve EKOK değerlerini bulmuş olduk. Kıymetli öğrenciler, aşağıda kutu içinde verilen sayıların bağlı olduğu sayılar ile aralarında asal olup olmadığını ayrı ayrı belirleyin. Arkadaşlar bakın birinci kuralımız şu: bir ile her sayı aralarında asaldır. Birincisi bu, bu. Onun için bir ile elli beş aralarında asaldır. Okey. Arkadaşlar aralarında asal olması için sayıların ortak böleninin sadece bir olması gerekiyor. İkisi aynı anda başka hiçbir sayıya bölünmemesi gerekiyor. Mesela elli beş beşe bölündüğü için arkadaşlar beş de beşe bölündüğü için yüz on da beşe bölündüğü için bu iki sayıyı eleriz. Ama üç ile elli beşin ortak böleni yok. on sekiz ile elli beşin de ortak böleni sadece bir olduğu için arkadaşlar elli beş on sekiz, elli beş üç ve elli beş bir aralarında asal. Unutma bir ile her sayı aralarında asal. on beş ile sekiz aralarında asal, ortak böleni birdir. on beş ile on bir aralarında asal, on beş ile yirmi bir değil. Neden? Düşün bir, neden on beş ile yirmi bir aralarında asal değil? Çünkü ikisi de aynı anda üçe bölünüyor. otuz iki ile on beş aralarında asaldır. yetmiş beş ile on beş beşe bölündüğü için, üçe bölündüğü için aralarında asal değildir. Bir taktik daha vereyim. Bu taktiği de cebinize koyun. Her zaman kullanırsınız. on beş ile sekizin aralarında asal olup olmadığını öğrenmenin bir yolu da ikisini asal çarpanlarına ayırın. Eğer sayıların asal çarpanları aynı değilse bu sayılar aralarında asal olmaz. Başka sözüm yok. Yeni soruya geçelim. İşlemlerin sonucunu bulunuz demiş. Arkadaşlar seksen bir, bakın seksen bir üzeri dört. seksen bir üçün dördüncü kuvveti. Bir de dışında dört var. dokuz üçün ikinci kuvveti. Bir de dışında altı var. üç üzeri on iki çarpı üç üzeri on altı. Üslü sayılarda çarpma yaparken altları aynıysa üstleri toplarız. Abi çarparken topluyorsun. Lanet olsun böyle bir konu. Toplarken de çarpacaksın. üç üzeri yirmi sekiz üstleri topluyorsun, aşağıya hiç karışmıyor. on altı ikinin dördüncü kuvveti. Bir de dışında üç var. dört kere üç on iki. iki üssü on iki. iki yüz elli altı iki üssü sekiz yapar. İkisini çarptığımızda da iki üssü yirmi yapar. Üstlerini topladığımızda. Burada bir çarpma işlemimiz var. Bakın burada bir taktik geliyor. beş üssü on dört. Burası da iki üssü on dört. Buradan neden beş üssü on dört geldi? Çünkü altları beş olduğu için üstlerini topladık. Şimdi de üstler eşit. Üsse hiç karışmıyorsun, altları çarpıyorsun. beş kere iki on.
on dördü aynen yazıyorsun. on üssü on dört. E bakın bunun üçünün de üssü eşit. beşi aynen yaz. yedi kere üç yirmi bir, yirmi bir kere iki kırk iki. kırk iki üssü beş. Şimdi yirmi yedi üssü iki bölme işlemi var. yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti. Bir de dışında iki var. üçün altıncı kuvveti. dokuz üçünün ikinci kuvveti. Bir de dışında dört var. üç üssü sekiz. Aşağıdakini yukarı getirirken sadece üssünün işaretini değiş. Yani üç üssü eksi sekiz yap. Artı sekiz eksi sekiz. Eksi sekiz artı sekiz yap. Gel. İşlem çarpmaya dönsün. Bunu yukarı alırken üç üssü eksi sekiz diye aldık. Çarptık. Üstleri toplayınca da cevabımız üç üssü eksi iki oldu. Pamuk gibi soruydu. Yaptık arkadaşlar. Geldik kareköklü ifadelerin hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulmaya. Zaten yüz kırk dört on iki olduğu için on iki hangi iki tam sayı arasındadır derse on bir ile on üç arasında ama kendisi de on iki. Yakın olduğu tam sayı da on iki. Bu yüz kırk dört zaten tam sayı olduğu için bununla ilgili çok yorum yapamıyoruz. Mesela yüz on sekiz. yüz on sekizden sonra hangi sayının karesi gelir? on birin karesi. Yani şuraya yüz on sekiz yazmayı başarabilirsem yüz on sekiz, on birin karesi yüz yirmi bir gelir kök içinde. yüz on sekizden önce de onun karesi yüz gelir. Yani on ile on bir arasında kime yakın? on bire yakındır. Yakın olduğu sayı on bir, on ile on bir arasında da bağlı olduğu tam sayılar. iki yüz otuz arkadaşlar, iki yüz otuzdan sonra kök dışına çıkan ve önce kök dışına çıkan sayıya bakıyoruz. on beşin karesi iki yüz yirmi beş, on altının karesi iki yüz elli altı. iki yüz yirmi beş, on beş ile on altı arasındadır. Hangisine daha yakın? Tabii ki iki yüz otuz, iki yüz yirmi beşe yakın olduğu için en yakın olduğu tam sayı da şurada gösteriyorum. Bak demedi demeyin, ekrana çıkmamış demeyin, gösteriyorum. on beştir, haberiniz olsun. Aşağıda onun tam sayı kuvvetleriyle çözümleyiniz ve çözümlenmiş ol-, olarak verilen ondalık gösterimi yazınız demiş. Arkadaşlar şu virgülden öncesi on üssü sıfır yani bir, on üssü bir yani on, burası da on üssü iki. Burası da arkadaşlar on üssü eksi bir, on üssü eksi iki, on üssü eksi üç diye gidiyor. Başlayalım. bir çarpı on üssü iki, iki artı iki çarpı on üssü bir, artı yedi çarpı on üssü sıfır, artı yedi çarpı on üssü eksi bir, artı üç çarpı on üssü eksi iki, bir de sonuncu olarak şu köşeye yazacağım üstte yazıyorum, artı altı çarpı on üssü eksi üç. Önce onun kuvvetlerini belirleyince işin kolay oluyor. Unutma arkadaşım, böyle yaptık. Geldik diğer sorumuza sevgili kıymetli değerli öğrencim. Virgülü koyduk. Virgülden önce on üssü sıfır olması lazım. Var mı? Yok. Buraya sıfır yazıyoruz. on üssü bir var. Tamam. Buraya altı yazıyoruz. on üssü iki var. Onun da yanında beş var. Bakın on üssü bir ile on üssü ikinin yanında sayı var. Geldik sağ tarafa. on üssü eksi birin yanında iki var. on üssü eksi ikinin yanında bir var. on üssü eksi üçün yanında da beş var. beş yüz altmış tam binde iki yüz on beş sayının normal haliymiş. B şıkkında böyle yaptık. Bilimsel gösterim. Bilimsel gösterim neydi sevgili öğrenciler? A çarpı on üssü n şeklinde yazılan sayılar. A bir ile on arasında olacak, bir dahil.
on dahil değil. N de tam sayı olacak. Şimdi bakıyoruz bunun bir ile on arasına gelmesi için şu şekilde olması lazım. Kaç virgül kaydıracağız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi virgül. yedi virgül sola kaydırdık, azalttık, yedi virgül de arttırdık. Buna gelelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane arttırırsak üç virgül on sekiz olur. altı arttırınca bunu da altı azaltıyoruz. üç virgül on sekiz çarpı on üssü eksi altı olmuş oluyor. Kareköklü ifadeyi katsayısı en büyük olmak kaydıyla a kök b şeklinde yazınız. Katsayı dediği yer burası arkadaşlar. Yani sonuna kadar kök dışına çıkaracağız. Sevgili öğrenciler bakın iki yüz seksen sekiz değil mi sayımız? Asal çarpanlarını ayırıyorum. yüz kırk şöyle ayırayım mı arkadaşlar? iki yüz seksen sekizi şurada ayırayım görün. ikiye böldüm yüz kırk dört, ikiye böldüm yetmiş iki, ikiye böldüm otuz altı, ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. iki tane üç, iki tane iki, iki tane iki, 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 üç. Dışarı çıkanlar bunlar. iki kere iki dört, dört kere üç on iki. İçeride kalan da şu. on iki kök iki oldu. Ben bunu kolay yoldan şöyle yapıyorum. İnşallah siz de benim gibi yaparsınız. Böyle tek tek çıkarana kadar iki yüz seksen sekizin yüz kırk dört çarpı iki olduğunu bilirsen, yüz kırk dördü de dışarı on iki diye çıkarırsan iki de içeride kalır. Bakın kırk dokuz, doksan sekizde önce uzun yolla yapalım. doksan sekizi ikiye böldüm kırk dokuz. yediye böldüm yedi, yediye böldüm bir. iki tane yediden birini dışarı çıkardım. Şuradaki iki de içeride kaldı. Bu da yedi kök iki oldu. Ya da doksan sekizin kırk dokuz çarpı iki olduğunu bilirsen kırk dokuz dışarı yedi diye çıkar. yedi kök iki olur. Arkadaşlar bu videoyu önce kitabımızı alın. Orada soruları çözün. Ardından bir de benden birlikte dinleyerek, beni dondura dondura dinleyerek, tekrar ede ede dinleyerek çözün. Yazılıdan yüz cepte. Hadi o güzel notları aldıktan sonra da bizleri haberdar etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.